Aegon, geleneksel sigorta anlayışının dışına çıkar. Ha, böyle değil tabii. Aegon önce beklentinizi sorar. Size finansal bir check-up yapar. Düzenli olarak yaptırmanızda yarar var. Ve prim iadeli hayat sigortasını Türkiye ile tanıştıran Aegon gururla sunar. Türkiye'nin ilk ve tek 5 yıllık prim iadeli hayat sigortası ürünü. Arabam da var, kaskom da. Diyorsanız bir de buradan bakın. Ödediğiniz kasko bittiğinde primlerinizi geri alabiliyor musunuz? <laughs> Cevabı biliyoruz. Henüz böyle bir sigorta yok. Fakat Aegon'da ödediğiniz tüm primleri hiçbir kesinti olmadan geri alabilirsiniz. Vergi mükellefiyseniz vergi diliminize göre %15 ila %35 arasında değişen avantajlarla primlerinizi çok daha ucuza mal edebilirsiniz. Hiç istemeyiz. Sağlıklı bir hayat sürmeniz en büyük temennimiz. Fakat diyelim ki 30 yaşındasınız. Başınıza bir şey gelirse geride kalanlar aylık prim tutarınızın ortalama 600 katı teminat ödemesi alır. Üstelik genç yaşlarda teminat ödemeleri daha da yüksektir. Dolar bazında olduğu için enflasyona karşı koruma sağlar. Ayrıca vergi dilimiyle ek finansal avantajlara sahip olursunuz. Kısacası dolar bazında değer kaybetmeden daha az ödeyip daha çok alırsınız. Ola ki bunlar tamamen hayatın ihtimalleri, yanlış anlamayın. Yaşam kaybı gerçekleşti. Ödenecek tazminattan faydalanması için dilediğiniz kişi ya da kurumları belirleyebilirsiniz. 18-70 yaş aralığındaysanız sigortanızı dilediğiniz zaman yaptırabilirsiniz. Özgürce sabit prim tutarınızı belirleyebilirsiniz. Aegondirect.com.tr'den Altı Kolay adında prim iadeli hayat sigortanızı satın alabilir, ödemelerinizi kredi kartınızdan kolayca yapabilirsiniz. Biri size ödediğin paraları geri alabiliyor musun diye sorarsa onlara şöyle dersiniz. Eğer Aegon'dan prim iadeli hayat sigortası aldıysam cevabım evet. Aegon.